Evet sevgili izleyiciler, programımızın ikinci bölümünde tekrar beraberiz ve Caner Bey'le devam ediyoruz. Caner Bey, şimdi Avrupalı Türklerin çevre konusunda, doğa konusunda biraz daha bilinçli hareket etmesi için, onları bu konuda mobilize etmek için, harekete geçirmek için, bu konuda çalışma yapan sivil toplum kuruluş sayısını artırmak için neler yapılmalıdır? Siz bir araştırmacı olarak, yani daha bir araştırmacı olarak bu konuda neler tavsiye edersiniz? Ne yapılmalıdır?
Ya şimdi sadece bu çevre bilincini sivil topluma yüklemek de yanlış olur bence. Sivil toplum örgütün, devletin yapamadığını ortadan kaldırma bir beklentisi var bir şekilde. Sizin de az önce bahsettiğiniz gibi bu demokrasinin belirtilerinden bir tanesidir.
Evet.
Ama diğer taraftan da sivil toplumun da eli kolu bir yere kadar uzanabiliyor. Çünkü gönüllü çalışılıyor sonuçta.
Evet.
Ana mesleği değildir. O yüzden burada çok farklı aktörlerin ortaya girmesi gerekiyor. Birincisi devlet mutlaka burada bir öncü rol alması gerekiyor. Tabii dayatma politikasıyla değil, daha çok kendi örnek olmasıyla birlikte siyasi kararlar alıp hukuk çerçevesinde bunu yerleştirmesi lazım.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Örneğin şirketlerde mesela daha fazla enerji tasarrufu yapmaları zorunluluğu getirilmesi gerekiyor. Sivil toplum örgütlerine bu konuda, bu alanda çalışanlara daha fazla destek verilmesi gerekiyor. Bu maddi destek olabilir örneğin. Ama az önce dediğiniz gibi yaklaşık 3000 tane Almanya'da Türkiye kökenli sivil toplum örgütleri var. Bunların çok çok azı, belki 5-10 taneye geçmez bütün Almanya'da. Çevre duyarlılığıyla ilgili çalışanlar var. Yani çoğunluğu daha çok yerel alana daha fazla var, bizim de bilmediğimiz.
Evet.
Ama onlarla sadece bu işleri yürütmek biraz zordur. Dolayısıyla farklı aktörler dediğim zaman mesela siz de öyle. Medyanın da bu konuda çok büyük bir rolü var.
Evet.
En fazla insanlara ulaşabilen kurum, kuruluş medyadır.
Medyadır, evet.
Dolayısıyla medyada mesela böyle konuları zaman zaman programlarına alıp bu konuyu da dile getirmesi gerekiyor. İşte uzmanları çağırıp veya kendi projeler yapabilirler. Gazete olsun, televizyonlarda olsun, radyolarda olsun. Yapılan çalışmalara daha fazla yer verilmesi gerekiyor. Yani toplumsal bir hareket haline gelmesi gerekiyor. Örneğin şimdi son yıllarda Almanya'da uyum konusu sürekli tartışılıyor farklı alanlarda, farklı çerçevelerde. İşte medyada bunu sürekli olarak yansıtıyor. İşte siyasetle ilgili, istihdamla ilgili, çevre de bunların içine girmesi gerekiyor. Çevre duyarlılığı. Sonuçta burada bu dine, ırka vesaire falan da bakmıyor. Bu dünya hepimizin. Eğer burada bir sel, fırtına, bir afet olduğu zaman bu afet hepimizi etkiliyor.
Evet. Etkileyecek.
Orada ırkına, dinine falan bakmıyor. Dolayısıyla hepimiz, bütün insanlar sorumluluk taşımaktayız.
Evet.
Sorumluluk taşıyan herkes de kendine göre düşen görevi yerine getirmek zorunda kanımca. Ve medyada bu konuda çok ciddi adımlar atması gerekiyor.
İkincisi, bu benim şahsi görüşüm. Cami dernekleri de çok aktif olması gerekiyor. Örgütlenme kapasitesi en yüksek kuruluş cami dernekleridir Almanya'da.
Cami dernekler. Evet.
Türk camileridir. Yani yönetim kurulları düzenli çalışıyor.
Aynen öyle.
Binaları vardır, hocaları vardır, işte sürekli cemaat.
Aynen öyle. Ve büyük sayıda üyeleri var.
Tabii üyeleri var. Artı üyelerden hariç fazla bir, yani Türklerin bir yaklaşık %30'una ulaşabilme kapasitesine sahipler.
Aynen öyle. Evet.
Dolayısıyla camiler de bu konuda çok ciddi bir adımlar atması gerekiyor. Yani en azından bir...
O konuda da ama o cami yöneticilerin de bu konuda gerekse ne bileyim sen, buradaki yerel yönetimler tarafından veya da gerekse bu konudaki gönüllü çalışma yapan çevreciler tarafından camideki insanların da yöneticilerin de sivil toplum kuruluşlarının biraz bilgilendirilmesi lazım diye düşünüyorum ben.
Tabii. Bir o, ikincisi caminin içinden de, yani yönetimin içinden de bir bilgi istenildiğini de dile getirilmesi gerekiyor. Yani o da var.
Aynen öyle.
Tabii çift taraflı bu.
Aynen öyle.
Bizim projemiz mesela şimdi biten projede cami dernekleriyle yaptık. Çoğunlukla pozitif bir tecrübemiz oldu ama istemeyenler de vardı. İşte biz yapamayız, işte kapasitemiz yok veya zaten biz uğraşamayız gibi söylemler de geldi.
Topu taşa atıyorlar. Hmm.
Dolayısıyla burada bu toplumsal bir sorun olduğu için aynı bu eğitim, istihdam sorunlarıyla birlikte bu konuyu da biz ele almamız gerekiyor ve dernekler olsun, cami illa önemli değil. Bütün dernekler, kuruluş olan kurumlar, herkes bu konuyu bir şekilde kendi bünyesine, çalışma bünyesine de alması gerekiyor. Doğrudan veya dolaylı olarak.
Evet.
Örneğin cuma hutbelerinde mesela hoca zaman zaman bunu diyebilir. Müsriflik, israflık, günah olduğunu, işte çevre duyarlılığını artırmamız gerektiğini, cami yönetiminden veya herhangi bir yönetimden bir kişi mesela çevre sorumlusu olabilir örneğin. Bu çevre sorumlusu ayda bir bilgilendirme toplantısı yapabilir. Belediyelerin birçok hizmetleri var.
Evet.
Bütün belediyeler bu konuda çalışmalar hazırlıyor ve mevcutlar. Oradan ücretsiz bir bilirkişi de davet edebilirsiniz.
Aynen öyle.
Uzman gelebilir, belirli konularda beslenme olabilir, ulaşım olabilir, enerjik tadilat olabilir. Farklı alanlarda farklı bilgileri edinebilirsiniz. Yani demek istediğim, dini cemaatlerimiz artık Almanya'da bu uyum kapsamında din hizmetinden ötesi gitmek zorundadırlar artık.
Evet. Aynen öyle.
Yani 60 yıldan beri yaşıyoruz Almanya'da.
Evet.
Toplumun sorunları o kadar çok oldu ki artık buna çözüm bulmamız gerekiyor.
Evet.
Zaten sivil toplum örgütleri farklı alanlarda çalışıyorlar ama sadece yapamıyor, mümkün değiller kendi başlarına yapmaları. Alman kurumları da ama belediyeler nezdinde de Türk veya göçmen sivil toplum örgütleriyle de çalışmak istediklerini de biz biliyoruz. Ama karşındaki kaliteli muhatap bulunamıyor zaman zaman.
Aynen. Arada bir köprü vazifesi görecek olan insanlar eksik.
Aynen. O yüzden bence şimdiye kadar var eden tecrübelerden dolayı da ben dini cemaatler bu konuda öncü rol almaları gerektir.
Ve ayrıca biliyorsunuz bir hadisimiz de var bu konuda. Temizlik imandan gelir ya da imanın yarısıdır diye bir hadis var.
Evet, evet.
İşte ama bunu uygulamaya geldiği zaman da maalesef evet, evet, evet.
Peygamber Efendimiz söylemiş, yarın dünyanın batacağını bilsen bile bugün ağaç dik diyor.
Düşün.
Yani onun ötesi yok aslında.
Evet.
Biz bunları var olan, yeni bir şey oluşmamıza gerek yok aslında.
Aynen öyle.
Var olan bilgileri biz Kur'an'dan çekip öğrenip uygulamamız gerek.
Evet. Evet. Aynen öyle. Aynen öyle.
Bu yeterlidir.
Aynen öyle.
O yetiyor. Onu yapmıyoruz ama işte.
Bu konuda da yani şimdi az da olsa, sayılar az da olsa zaman zaman bazen şimdi bir ayrıca yazılı medyanın da içinde olduğumuz için şey yapıyorum. Zaman zaman haberlerini yapıyoruz. Bizim bulunduğumuz şu Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde sayılar az da olsa zaman zaman yerel belediyelerin veyahut da orada çevreci bir takım bazı çevrecilerin girişimleriyle senenin belli günlerinde bir mıntıka temizliği yapılıyor. O mıntıka temizliklerine katılan mesela Essen'de esnaflar katıldı, böyle bir projeye katıldı. Evet. Onun haricinde bir takım bazı DİTİB camileri bu konuda duyarlılık gösterip bir grup oluşturuyorlar. Onlara iştirak ediyorlar. Bunlar sayıları az da olsa sevindirici bir gelişme diye düşünüyorum ben.
Var, gelişmeler var. Bakın özellikle ilginç olan da ikinci, üçüncü nesilden çok artık gençlerimiz de bu konulara önem veriyorlar. Bunun sebebi de uyum sorunlarını aşmış insanlar artık böyle genel konularla, dünyayı ilgilendiren konularla ilgilenmeye başlıyorlar. Yani üçüncü nesildeki ve ikinci nesildeki gençlerin istihdam, eğitim sıkıntısı olmayan bir kitlemiz de var. Yani çok iyi böyle uyum sağlamış kitleler. Onlar daha çok böyle çevre duyarlılığını öne getirmeye, ileri taşımaya çalışıyorlar. Mesela Tema Vakfı bu konuda hatta 20 yıldan beri sanırım faal Köln'de.
Evet.
Onlar bayağı başarılı çalışmalar yapıyorlar ama kendi bünyelerine tabii ki.
Evet.
Her yerde ulaşma imkanları da yok.
Evet.
HİMA diye bir örgüt var. Bu HİMA örgütünün başkanı Essen'de yaşıyor hatta. Ve orada da üçüncü nesil Müslüman gençleri bunlar. Türk değil yani bütün Müslümanlardan oluşan bir oluşum. Çevre duyarlılığını dinle, İslam diniyle bağlaştırıp bilgilendirme toplantıları yapıp böyle projeler uyguluyorlar. O tür çalışmalar da oluyor.
Çok güzel.
Yerel anlamda çalışmalar var.
Evet.
Bunların daha fazla, Yeşil Çember az önce konu oldu.
Evet.
Ama dediğim gibi bunlar daha çok sivil toplum örgütleri, gönüllü yapılan işler.
Evet. Evet.
Bunların görevleri sadece duyarlılığı biraz artırmaktır. Uygulamada sıkıntı yaşanıyor çünkü şey yok, maddi kaynaklar olmadığı için.
Aynen öyle.
Medya üzerine yansıtılan konularda insanlarımızın beyinlerine inşallah girip de uygulamaya geçmeleri gerekir.
Evet. Teşekkürler. Evet Faik Bey. Şimdi çevre konusunu biraz aşalım diyorum ben. Yavaş yavaş biraz da diğer konulara da girelim diyorum. Şimdi siz az önceki verdiğiniz molada bir şey kullandınız. Sizin bu tabiat projesinin haricinde ikinci bir projenizin daha olduğunu ve bu projeye de 2.7 milyar euro civarında bir ödenek ayrıldığından söz ettiniz.
Hayır, orada bir yanlış anlaşılma olmuş.
Ne gibi mesela?
Genel olarak önümüzdeki 5 yıl içerisinde Avrupa Birliği'nin fonlarından 2.7 milyar para harcanıyor.
Hı. Hı. Evet.
Bu paralar da işte bu sözünü ettiğimiz projeler için düşünülmüş.
Evet. Peki bu projelerden, ya daha doğrusu bu projelerden bizim Türk sivil toplum kuruluşlarının da istifade edebilmesi için, yararlanabilmesi için neler yapması lazım?
Şimdi bunun için önce Belli olan Almanya'da yürüyen sisteme dahil olmak gerekir. Şimdi biz dernek kurmuşuz ama kendi içimize, kendi bünyemize yönelik olduğumuz için, yani dışa yönelik olmadığımız için bu fonlardan yararlanma şansımız yok.
Evet. Evet. Evet.
Dışa yönelik olmak ne demek? Gerekli kurumlara üye olacaksın.
Evet.
Gerekli devlet daireleriyle, kurumlarıyla, bakanlıkla, şununla bununla organik bağın olacak. Tanınacaksın, bilineceksin ve bu işi yapabilme yetkin olduğunu, yani yapabileceğini ispat edecek. Elinde geçmişten çalışmaların olacak, elinde belgeler olacak. Büro organizasyonu olacak, elinde yeteri kadar kalifiye eleman olacak. Ve ancak böyle para almak için tabii yani bu kriterler yerine getirildikten sonra, örneğin Almanya'daki 6 refah kurumu, Deutsche Rotes Kreuz, işte Caritas Verband, Diakonie, Arbeiter Wohlfahrt, Deutsche Partei Wohlfahrtsverband gibi çok önemli refah kurumlarına üye olarak da bu sisteme dahil olmak mümkün.
Belli kriterleri yerine getireceksiniz diyorsunuz. Evet. Evet. Peki bu projenin içinde, bu sözünü ettiğiniz bu projenin, anlattığınız bu projenin içinde ki yer alan Türk Sivil Toplum Kuruluşu da var mı? Varsa ne sayıları nedir?
Şimdi benim çalıştığım kurum bir Alman kurumu ama bize yaklaşık Almanya çapında 100 dernek üye.
Evet. Üye.
Bu üyeler arasında az sayıda da olsa saf Türklerden oluşan dernekler var.
Evet.
Bu derneklerde biz tabii ki ortak çalışıyoruz. Örneğin merkezden yaptığımız bir proje olduğu zaman ona mümkün mertebe üye kuruluşları katmak istiyoruz ki bunlara Türk dernekleri de dahil. Örneğin Bonn'da DİTİB Camisi ile ortak çalışmalarımız oldu. Gene Bonn'da Boluspor Bonn Futbol Kulübü ile ortak çalışmalarımız oldu.
Evet. Bolulular çok mu orada?
Hattingen'de orası çok.
<laughs> Evet.
<laughs> Bonn %90 Yığılcalı diyelim, Düzceli artık.
Bolulu. Evet.
<laughs> Bolu geçti.
Hmm. Evet.
Çok hayırsever, çok ilgili, yani müthiş insanlar. Ortak çalışmak, yani ortak bir proje yürütmek onlarla son derece rahat bence.
Evet.
Yani bilmiyorum, hep genel bir kanı var işte, Türkler projelere katılmaz, yapmaz, etmez filan. Ben bunun tam tersini yaşıyorum. Yani bilmiyorum.
Onlar bu şeyi yanlış ön yargı ediyorsunuz. Kırdılar yani.
Tamamen kırdılar ki ben zaten buna inanmıyordum.
Evet.
Ya da bir projeyi yaparken herhalde ilk başlangıcını nasıl yapıyorsun, o çok önemli. Yani projeyi anlatmak lazım.
Evet.
Bunun ne getirisi var, ne faydası var. Çünkü faydasını görmediğim bir işi niye yapsın insan?
Evet.
Dolayısıyla bir projeyi bir eksikliği görüp tamamlamak istediğin zaman onu anlatacaksın ve çözüm yollarını hep beraber yapacaksın.
Evet. Hı hı.
Bu işin mali kaynağı nereden geliyor? Yani şeffaf olacak ki destek olsun.
Peki bu projenin başarıya ulaşmasındaki neden neydi? Yani asıl etken neydi ya?
İşte biz tabiat projesinde ilk başlangıçta bu Bonn'daki Fachstelle für Interkulturelle Bildung und Beratung Derneği farklı uluslardan gelen arkadaşlarla kurulmuş bir dernek.
Evet. Evet. Hı.
Bizim prensibimiz şu: her insanın illaki becerdiği, yaptığı ve üstesinden geldiği bir şey vardır.
Bir şey vardır. Evet.
Sen şimdi bunu kullanmazsan, onu bir kenara atıp senin eksiğin şudur budur, sen şunu yapmalısın, bunu yapmalısın dersen, ya ben de kaçarım, sen de, herkes kaçar. O halde biz var olan potansiyeli, bilgi birikimini tabii ki yapmak istediğimiz projeleri önce bir kazandıralım bakalım.
Evet. Evet.
Elimizde ne var? Ne kadar bilgi birikimi var? Ne kadar gönüllü çalışacak eleman var? Yani olanaklarımız nedir? Bunları tespit ettikten sonra gene aynı kişilerle, hedef grupla oturup planı programı yapacaksın.
Evet.
Yani kendin gidip ben bir plan yaptım, ondan sonra camiye gidip işte siz bunu uygulayın demekle olmaz bu iş tabii ki, herkes kaçar.
Evet.
O halde başlangıçtan beri hedef olan grubu işin içine katacaksın ki
Evet.
bir sonuca ulaşacaksınız tabii.
Ulaşacaksınız. Teşekkür ederim. Şimdi Caner Bey, tam şimdi yani Tam Vakfı'nın ismini gerekse Avrupa genelinde yani duymayan ya da Almanya genelinde duymayan insan kalmamıştır diye düşünüyorum ben. Gerekse Türk gerekse Alman mutlaka TAM'ı tanıyorlardır diye düşünüyorum. Tam değilse bile, detaylı değilse bile az veya çok. Şimdi siz bir Tam Vakfı çalışanı olarak bize TAM'ın çalışmaları konusunda biraz bilgi verir misiniz?
Tam Vakfı 1985 yılında kuruldu. 2000'in başında 99-2000 yılında olsa gerek vakıf statüsüne ulaştı ve Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde Çalışma Bakanlığı'na organik bir bağı olan bir araştırma merkezi. Yalnız bağımsız çalışıyor. Yani doğrudan siyasetin bize verdiği çalışmalar, işte şu sonuçları falan istiyoruz, öyle bir çalışmamız yok. Biz tamamen bağımsız çalışan bir vakfız. Üç ana dalımız var, çalışma yöntemimiz daha doğrusu. Bu danışmanlık veriyoruz, siyasi danışmanlık.
Evet.
İkincisi bilimsel çalışmalarımız var, anketler olsun işte raporlar düzeyinde. Üçüncüsü de uygulama projelerimiz var. Konu olarak bakıldığında A'dan Z'ye kadar aslında göç ve uyumu kapsayan bütün konularla ilgili çalışmalarımız mevcut.
Evet.
Bu işte geçmişte az önce bahsettiğim işte çevre duyarlılığı ile ilgili Türk toplumundaki Çevre duyarlılığını ölçme açısından çalışmalarımız vardı. Ondan hariç siyasi katılım, istihdam, eğitim alanında çalışmalarımız var, araştırmalarımız oluyor. Dernekleri daha fazla güçlendirmek için bilgilendirme, seminerler veriliyor, projeler yapılıyor. Örneğin işte geçmişte Turan Küçük diye bir arkadaşımızın yaptığı 2 yıllık Almanya çapında Otto Benecke Stiftung'la ilgili bir çalışması vardı. Orada da sivil toplum örgütlerine, göçmen sivil toplum örgütlerini Rus, Sinti Roma ve Türk derneklerinin bütün Almanya'da her ay 20-30 tane seminer boyunda hafta sonları dernek yöneticilerini alıp onlara işte bizim de az önce konu ettiğimiz bilgileri seminer şeklinde onlarla birlikte yapıp onların da daha fazla yerel anlamda çalışmalarını sağlayabilmek için çalışmalarımız oldu. Bundan hariç yayınlarımız var düzenli şekilde. İki ülke arasında Türkiye-Almanya ile ilgili çalışmalarımız oluyor. Yani çok renkli bir çalışmamız var. Bizim özelliğimiz daha çok hedef kitlemiz göçmenler olduğu için, göç ve uyum olduğu için onun içine birçok konuları yerleştirebiliyorsunuz. Örneğin şiddet, aile içi şiddet olabiliyor.
Şimdi aile içi şiddet denildiği zaman ilk akla şimdi gelen kesim şimdi zaman zaman şimdi ya bu gündeme geliyor. Ya bu konuda hemen akla gelen kesim grup Türkler oluyor. Şimdi aile içi şiddet sadece Türklerde mi var yani? Şimdi de böyle bir yanlış şey de anlaşılmasın.
Hayır, hayır. Yok, yok, hayır, hayır.
Aile içi şiddet Almanlarda yok mu? Ya diğer ülke vatandaşlarında yok mu? Onlarda da var aynısı.
Aile içi şiddet...
Belki bizde en azı bizdedir diye düşünüyorum ben.
Ya zaten bakın Almanya'da bütün zaten bu temel sorunlardan bir tanesi bu sosyal problemlerin kültürelleştirilmesidir. Etnisite bazına indirilmesidir. Yani bugün işte bakıyorsunuz mesela bu Paris'te olan olayda örneğin işte bu teröristlere Müslüman terörist denmesi de bence yanlış. Sonuçta bunlar bir teröristtir. Yani teröristin dini vesaire falan yoktur.
Evet. Teröristin dini olmaz.
Bunu işte geçmiş yıllarda, belki geçmiş yüzyıllarda farklı dinlere ait insanlar da yaptılar. Ama işte burada bizim görevimiz daha çok şey hem bilgilendirmek artı medyadan çıkan bu tür söylemleri de doğrulaştırmaktır. Bizim çalışmalarımız daha çok sosyal sorunları, psikolojik sorunları ortaya çıkarıyordur.
Peki ya bu aile içi şiddet konusunda bir araştırma yaptıysa yaptınız mı?
Ya o konuda uzman değilim ben. O yüzden bana sormayın o soruyu.
Yaptınız mı? Yaptınız. He. Yaptınız mı? Yoksa yaptıysanız sonuç nasıl acaba? Şimdi
O konuda ben uzman değilim. Araştırma da ben yapmadım. Zaten bize birçok araştırmalar var. Bütün personeller, bütün araştırmalarla hakkında bilgi sahibi olması mümkün değil. Zaten çalışma alanlarımız çok çünkü birbirinden farklı.
gayet doğal bir şey. Gayet doğal bir şey. Gayet doğal bir şey.
Ama sayfamızda bütün çalışmalarımın sonuçları da elde edilebilir. O konuda şeyler yoktur yani, sıkıntılar yok.
Evet.
Herkes her şeye ulaşabiliyor o konuda. Çalışmalarımız çok farklı olduğu için şu an ama odak noktası daha çok, örneğin bir tane bir somut projeden bahsedeyim mesela.
Evet. Evet. Mesela
Çevre Bakanlığı şu an bizden büyük bir ihtimal bir araştırma, pardon çevre diyorum, Bilim Bakanlığı, Kuzey Ren-Vestfalya Bilim Bakanlığı bizden bir anket için bir öneri istemişti.
ekonomi, bilim.
Öneride nedir? Bu yüksek okullarda örneğin göçmenlere verilen hizmetler ne kadar biliniyor göçmen öğrenciler arasında? İki, sivil toplum örgütleri eğitim alanında ne kadar çalışıyor? Üç, gençlerin ve Türk ailelerinin içindeki eğitim duyarlılığı ne düzeyde?
Mesele nedir?
Evet.
Daha fazla göçmenin, daha fazla Türk kökenliyi düzgün bir okul yolu, biyografisi çizdirmek ve ardından da üniversiteye gitmek için yol açmak.
Evet, yönlendirmek.
Daha fazla insanları yüksek okullara yönlendirmek için çalışmalar yapılması istiyor.
Evet.
Onunla bir daha çıkmadı işte.
Sonuç.
Yani araştırmanın şeyi bile gelmedi daha, onayı gelmedi.
Evet, araştırma devam ediyor. Devam ediyor.
Eğer gelirse bu yıl büyük ihtimal ikinci bölümde bu yapılacak.
Evet.
Sene sonunda da bu anketler, sonuçlar çıkacaktır. Bu araştırma sonucunu da bakanlık alıp uygulamaya geçilecektir. Yani hedef burada daha fazla insanın yüksek okullarına gelmek.
Evet.
Kalifiye personel eksikliği yaşıyoruz Almanya'da biliyorsunuz.
Kalifiye personel şimdi ya da eğitimli insan gençler dediniz de şimdi burada üniversiteyi bitiren ya da kalifiye eleman düzeyindeki gençlerimiz genellikle üçüncü nesil olarak üçüncü nesil diye düş yapıyorum ben. Bunların sık sık medyada gündeme geliyor. Bunların daha çok Almanya'yı değil de geriye dönüşü, Türkiye'ye dönüşü bunların tercih ettikleri ve bu yönde de eğilimde oldukları, döndükleri tespit ediliyor, söyleniyor, yazılıyor, çiziliyor.
Evet.
Bu konudaki herhalde tahmin ediyorum ki vakfın da araştırması vardır.
Var. Bir çalışmamız var.
Bu konuda neler söyleyeceksiniz? Bence çok ilginç bir konu. Birinci ağızdan bir araştırmacı olarak Tam Vakfı'ndan size bu konuyu sorsak neler anlatacaksınız?
O konuyla ilgili 2013'ün sonunda İzmir'de Alman Goethe Enstitüsü ile birlikte bir konferans düzenledim. Ben kendim yaptım onu.
Evet. Tam adamına sormuşuz.
Ve evet bu isabet oldu.
<laughs> Evet.
Çalışmanın sonucu da geçen yılın ortasında çıktı, bir yayın olarak çıkardık.
Evet.
Sonuçta 2006'dan beri bugüne kadar 7-8 yıl içinde Türkiye-Almanya arasındaki göç bilançosunda buradan Almanya'dan Türkiye'ye gidenlerin sayısı artıyor. Yani 35 bin civarında bu 8 sene içinde daha fazla insan Türkiye'ye gitmiş. Her yıl yaklaşık 6 ile 8 bin arası insan buradan Türkiye'ye gidiyor, göç ediyor.
Bunlar daha çok yaşlı kesim mi?
Daha fazla. O değişiyor. Ha, şimdi ikinci soru, kitle nedir?
Evet. Evet.
Kitlenin içinde tabii emekliler de var.
Evet.
Ama çoğunluğu 25-55 yaş arası insanlar gidiyor. Dolayısıyla çalışabilir insanların sayısı çok gidiyor.
Evet. Evet.
Artı öğrenciler de çok tercihini Türkiye'ye yapıyor. Ancak bu geri göç diye tanımlanması yanlış. Zira küreselleşmiş bir dünyada göç de artık iki ülke arasında böyle geçici göç haline dönmüş oluyor. Bunu Türkler de yaşıyor. Şimdi Alman, daha doğrusu burada doğmuş bir Türk genci mesela üniversiteyi bitirmiş. İşte ben Türkiye'de ana vatanımda birkaç yıl yaşamak istiyorum ve çalışmak istiyorum diye bir tecrübe edinmek için yurt dışı tecrübesini gidip Türkiye'de yaşıyor. Birkaç yıl kalıp geri geliyor. Bizim elimizdeki olan sayılar ve Devlet İstatistik Dairesi'ndeki olan sayılar sadece buradan Alman dairelerinde, belediyelerde kaydını silen insanlar üzerinden yapılıyor. Ama kaydını sildirmeyen birçok insanla Türkiye'ye gidip orada işte 1-2 sene kalıp geri gelebiliyor veya işte gir çık yapıyor. O yüzden o sayılar çok fazla şey değil, kesin değil en azından.
Doğru değil diyorsun yani. Evet.
Bizim vardığımız sonuç Türk gençleri eğitimli olan kesim birkaç yıllığına Türkiye'ye gidebiliyor.
Evet.
Orada yaşıyor, tecrübe yaşıyor, kendisini geliştiriyor, kişiliğini geliştiriyor, dilini, kültürünü öğreniyor ve geri geliyor.
Tekrar bir daha geri geliyor.
Kalanlar da var.
Evet.
Veya kalma niyetiyle gidip orada memnun olmayan, mutsuz olan geri gelenler de var.
Tekrar bir daha geri geliyor. Ben çok tanıyorum öyle.
Ve gidenlerin bakın yaklaşık 30 bin insan gidiyor her yıl. Bunların arasında 6 ile 8 bin arası Alman pasaportlu.
Evet.
Ama bu Alman pasaportlarının içinde işte Türk kökenli mi Alman mı bilemiyorsunuz. O araştırmada çıkmıyor çünkü. Sonuç itibariyle iki ülke arasındaki göç artıyor. Bu iki ülkenin faydasınadır. Hem ekonomik gelişme olarak köprü kurma açısından, kültür bağlarını geliştirme açısından, siyasi ilişkileri güçlendirme açısından iki ülkenin de avantajıdır. Çünkü burada personel kalifiye sıkıntısı yaşanıyor, istihdam sorunu yaşanıyor.
Evet.
Buradaki ama gidiyor yurt dışında tecrübesini toplayıp geri geldiği zaman bilgi birikimiyle gelmiş oluyor.
Evet.
Türkiye'deki de örneğin Alman şirketleri tabii daha yüksek mevkilere tabii.
Daha geriye gelen genç nesil, üçüncü nesil daha güçlü olarak geliyor. Eli biraz kuvvetlenmiş geliyor yani.
Ama Türkiye'deki bunun değerlendirilmesi gerekiyor. Çünkü Türkiye Almanya'daki gibi sosyal bir devlet değil.
Maalesef.
Dolayısıyla Türkiye'de çok çabuk böyle kaybolma tehlikesi de çok yüksek. Yani benim şahsen tanıdığım birçok insan var, oraya gidip geri geliyorlar.
Evet. Hayal kırıklığı yaşıyor.
Yapamıyorum diyorlar. Hayal kırıklığı yaşıyor, trafik sorunu yaşıyor.
<laughs> Evet.
İşte iş yerindeki patron personel ilişkisi çok sorunlu olabiliyor.
Evet. Evet.
İşten çıkarılma süresi, örneğin burada 3 ay, orada Türkiye'de 2 gün sonra kapı dışı edebiliyorsunuz. Maaşını alamıyorsunuz, istediğiniz parayı alamıyorsunuz vesaire falan. Yani birçok sorunlarla yaşayabiliyorsunuz, karşılaşabilme sorunu var, tehlikesi var ama potansiyeli de var tabii ki.
Evet. Evet.
O yüzden herkes kendi bünyesinde bunlara karar vermesi gerekiyor.
Evet.
Ve şansını denemesi lazım. Zira 36 bin, 40 bine yakın Alman yabancı sermayeli şirket var Türkiye'de.
Evet.
Bunlardan yaklaşık 600-700 tanesi Ege bölgesinde. 3-4 bini yakın şeyde İstanbul'da Alman şirketleri sadece.
İstanbul, Marmara. Evet.
Ve bu Alman şirketleri tabii Almanca konuşan personellere ihtiyacı olabiliyor.
Evet. Gençler oraya, hedefi orası olmuş oluyor, değil mi?
Gidiyor. Ama işte istenilen iş de bulunamıyor her zaman. Yani burada bir yüksekokul mezunu Türkiye'ye gidiyor mesela, bir call center'a, bir telefon şirketine çalışıyor. Yaptığının karşılığını alamıyor. Maksat Türkiye'de yaşamaksa sadece farklı işler de yapılabiliyor.
Evet.
Yani bu bireysel bir karar.
Evet.
Almanya'da yüksek nitelikli insanların işte Amerika'ya, İngiltere'ye, Avustralya'ya gittiğini de biliyoruz biz, yani göç çalışmalarını.
Evet. Evet.
Peki buradaki Türkler de niye kendi ülkesine gitmesin, birkaç yıl kalıp da geri gelebilme imkanı da sağlayabilir. O Alman basından biraz çok fazla şişirildi zamanında.
Evet.
İşte biz bunları eğitiyoruz, bunlar yeni ülkelerine falan geri gidiyor ama öyle bir kaçış söz konusu değil. Sadece bir küreselleşmiş bir dünyada göç.
Evet. Ya burada bir onun altında biraz başka nedenler de yatıyor. Burada baktığınız zaman kamudaki eşitsizlik, bir Almanla beraber aynen eğitime sahip olan bir Alman genciyle Türk gencinin aynen eşit şartlarda mücadele etmiyor.
Tabii.
Yani baktığınız zaman Türk eşitsizlik var.
Eşitsizlik var tabii.
Ya işte geriye dönüşün, yani Türkiye'ye dönüş istemesinin yapılmasının ana nedenlerden birisi de budur diye düşünüyorum ben.
Evet, ana nedenlerden bir tanesi de bu kimlik sorunu yaşayan insanların sayıları da çok geri gidenlerin arasında. Yani sebep olarak verilenler. Ancak şöyle bir mesele de var. Şimdi yüksekokul mezunu, yani diplomanızı aldıktan sonra iş aramakta sıkıntı yaşıyorsanız eğer ve işte 30-40 tane başvuru yaptıktan sonra ben Almanya'da dışlanıyorum, beni kimse almıyor iş yerine, Türkiye'ye gidiyorum derseniz eğer Türkiye'de de iş bulamazsınız.
Evet.
Mümkün değil.
Evet.
Dolayısıyla insanlar kendilerini de biraz öz eleştirmesi gerekiyor.
Evet.
Özellikle bizim yüksekokul mezun gençlerimizde üniversiteyi bitirmekle bütün kapıların açık olduğu, hayır, kesinlikle açılmıyor.
Bütün kapılar açılmıyor maalesef. <laughs> Aynen öyle, aynen öyle.
Çünkü artık normalleşmiş bir üniversite mezuniyeti.
Evet. Evet.
Onun arkasında çok fazla şeyler yani staj var mı, tecrübeniz var mı, öğrenci olarak çalıştınız mı, süreklilik var mı, kopukluk var mı, yurt dışı tecrübeniz var mı falan.
Aynen öyle. Süreklilik var mı? Evet. Evet, aynen öyle.
Eğer bunları yapan insan Türk, Alman fark etmiyor, genelde iş bulur.
Nerede olsa işi bulur diyorsunuz.
İş bulamayan insan burada Türkiye'de de sorun yaşayacaktır.
Orada katılıyorum.
Yani orada da insanlarımız biraz duyarlı olması gerekiyor ve öz eleştiriye açık olmaları lazım.
Evet. Peki Faik Bey, siz şimdi böyle aynı bu 100 tane dernekle çalışan, çeşitli projeler üreten bir insan olarak siz az önceki bu Türk gençlerinin son zamanlarda, son yıllarda Türkiye'yi tercih etmelerinin, dönüşü düşünmelerinin nedenlerine katılıyor musunuz? Ya da sizin yaptığınız böyle bir projede var mı ya? Bu tür insanları tanıyor musunuz?
Şimdi bizim yaptığımız bir proje Almanya'ya yönelik olarak var.
Evet.
Projenin içeriği şu. Almanya'da bilindiği gibi kalifiye eleman sıkıntısı var.
Aynen öyle. Evet.
Şimdi önümüzde bir de bir sürü yabancı genç var.
Evet.
O halde biz bu yabancı gençleri neden ekonomiye kazandırmıyoruz?
Evet.
Bunun sebepleri var şimdi. İşveren kesim tamamen ön yargılı ya da işte yabancı kültür, aman bir de onunla mı uğraşacağım düşüncesi hakim.
Evet.
Ama öbür yandan bilmiyor ki kendisi gelmiş 70 yaşına, halen şirketini yönetiyor.
Evet.
Ve emekliye ayrıldığı zaman belki yanında bir iki kişi var, o da yetmeyecek ve şirket iflas edecek.
Gençlerin önünü açmıyor. Evet. Evet.
Bu konuda Alman toplumunu, Alman işverenini bilinçlendirmek için bir çalışma yaptık.
Evet.
Ve çalışmanın sonuçları da güzel. Nihayet bu konuda tabii Alman hükümetinin de destekleri var.
Evet.
Bu potansiyeli Alman ekonomisine kazandırmanın tabii ki doğru olacağını herkes biliyor. Ve bunun için bir takım adımlar atıldı. Dolayısıyla kalifiye olan yabancı, örneğin Türk gençlerini belli pozisyonlara getirmek, onları belli şirketlerde yetiştirmek tamamen Alman ekonomisinin hayrına.
Evet.
Yani bu şekilde bir projemiz oldu.
Evet.
Ama Türklerin mesela Türkiye'ye, buradaki Türk gençlerimizin Türkiye'ye gitme hevesleri, benim kızım da Türkiye'de okuyor.
Evet.
En büyük orada okuyor.
Orada okuyor. Üniversite.
Evet.
Evet. Niye tercih etmesini üniversiteye, orada üniversite, burada değil de orayı tercih etmesinin sebebi neydi mesela şimdi sizce?
Orada hayat daha güzel.
Daha renkli, daha iyi diyorsunuz.
Daha renkli, daha çok gülüyorum, daha çok eğleniyorum.
Peki üniversite bitirdikten sonra buraya mı dönüşüyor? Şimdi burada mı çalışmayı düşünüyor yoksa orada mı çalışmayı düşünüyor?
Şimdi üniversiteyi bitirdikten sonra staj şeyi üniversitede master'ını burada yapmak istiyor.
Master olayı, evet.
Ondan sonrası da açık.
Evet, ondan sonrası diyorsun evvela bitirmeyi, ondan sonra iki ülke arasında tercih yapacak ya da başka, başka ülkeler.
Ondan sonra evet, evet. Ama buradan Türkiye'ye giden gençler artık dördüncü kuşak mı oluyor yavaş yavaş?
Üçüncü ve dördüncü diyelim.
Üçüncü ve dördüncü.
Üçüncü kuşak.
Artık benim vatanım neresi diye sormaya başladılar. Yani biraz hem Türkiye'yi tanımak istiyorlar, Türkçe öğrenmek istiyorlar. Buradaki bunalımdan kaynaklanan, reddedilmiş olmaktan kaynaklanan sıkıntılar Türkiye'ye sürüklüyor bunları.
Evet.
Ama dediğiniz gibi belli bir tecrübeden sonra yani %90 geri dönüş söz konusu.
Evet.
Zaten öyle bir çağda yaşıyoruz ki yok Türkiye'de yaşa, Almanya'da yaşa diye bir şey kalmadı artık.
Evet.
O eskidendi.
Aynen öyle. Evet.
İstediğin zaman oradasın, istediğin zaman buradasın.
Evet.
Çok fazla fark etmiyor, evet doğru.
Evet.
Evet. Ya kaldı ki Türkiye ile Almanya arasındaki o bizim 60'lı yıllardaki uçurum da yok.
Yok, o da yok. O da yok, evet. O oldukça yani bu konuda Türkiye'de bayağı büyük mesafe kat etti.
Evet.
Gerçeği söylemek lazımsa ya iş konusunda, eğitim konusunda yani o açıdan bir sıkıntı yok diye düşünüyorum ben.
Yani tabii.
Evet. Şimdiki gençlere baktığınız zaman Türkiye biraz tabii daha cazip gözüküyor. Evet. Şimdi geldik bir ikinci bölümün daha sonuna. Kısa bir reklam arasından sonra tekrar üçüncü bölümde beraber olacağız. Bizden ayrılmayın ve bizi izlemeye devam edin. Çünkü üçüncü bölümümüzde de çok ilginç konular var diye düşünüyorum. Bizi izlemeye devam ediyorsunuz.